Oluşuyor. Birinci sayfa, tek sayfa, anayasal demokrasi çalışması yol haritası.
Siz bunu Kaboğlu'nun odasında bizzat kendisinden almıştınız değil mi?
Birinci sayfa bu. Kendisi verdi ve bana verdiği zaman bu çalışmanın bir örneğinin de çalışmalar bittiği zaman İYİ Parti adına çalışmalara katılan Ahmet Kamil Erozan'a verildiğini söyledi. İkinci bölüm dört sayfadan oluşuyor. Anayasa uzlaşma metni. Alt başlık C H P, H D P, İYİ Parti ve Saadet Partisi temsilcilerinin uzmanlar eşliğinde dört ay boyunca yürütülen ortak çalışma metninin kısa özeti otuz Nisan iki bin on sekiz ve üçüncü başlık yirmi beş sayfa. İnsan haklarına dayanan demokratik hukuk devleti için anayasal ilkeler. Üst başlık uzmanların katılımıyla C H P, H D P, İYİ Parti ve Saadet Partisi temsilcileri tarafından hazırlanan çerçeve metin. on üç Ocak iki bin on sekiz, yedi Mayıs iki bin on sekiz. Kaboğlu burada diyor ki madde falan yazılmadı. Öyle bir şey olabilir mi diyor. Hayır efendim. Türkiye Cumhuriyeti insan haklarına dayanan demokratik, laik, sosyal bir hukuk devletidir. Atatürk milliyetçiliğini ve milli dayanışmayı çıkartmış. Bütün maddeler yok.
Vatan kavramı, vatan, Atatürk kelimelerinin özellikle bunda olmadığını görüyorum.
Ama temel maddelerle ilgili çerçeveler konulmuş. Bir anayasa taslağı yok. Ortak ilkeler çerçevesinde partiler ne şekilde uzlaşabilir biçimdeki sorulara daha çok anayasa hukuku bilgisiyle bir yanıt oluşturulmasına çalışıldı. Yani İbrahim Kaboğlu buna taslak demiyor, ortak ilkeler diyor. Ben de taslak diyorum. yirmi beş sayfalık metnin üzerinde yazan çerçeve metin. Hazırlanan çerçeve metin. Alt başlıkta anayasal ilkeler. Şimdi siz bunu ister çerçeve metin deyin, ister taslak deyin. Bu bir anayasa çalışması.
Sayın Özdağ.
Soru şu, o halde otuz sayfalık metin nedir? Bakın bu ilke, bunun olmadığını inkar etmiyor. Diyor ki orada ilkeler soru, söz konusu. Yoksa maddelerin kaleme alınması söz konusu değil diyor. Doğru söylemiyor. Neden doğru söylemiyor? Başlangıcı yazmışlar ve değişmez maddelerle ilgili yazmışlar. İkinci maddeyi yazmışlar. Resmi dil. Üçüncü madde dili Türkçedir'i çıkartıp resmi dil yapalım diye de yazmışlar. İki ve üçüncü maddeler var. Yazılmış burada.